İlk önce poğaçamızın iç harcını hazırlayalım. Çok az yağ koydum. Patates haşlamıştım. Şöyle patatesleri haşladım, ezdim. Şimdi patatesini kavuralım. Ondan sonra da poğaçanın hamurunu yoğuralım. Biraz salça koydum. Evet, poğaçamın patatesini kavurdum. Şimdi altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Ben hemen poğaçanın hamurunu yoğuracağım arkadaşlar. Altını kapatalım. Çok da güzel oldu. Çok az salça koydum. Daha lezzetli olur. Bu kadar iç harcı. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Fatma'nın Mutfak Hayatı'na. Fatma'nın güzel bir poğaçayla karşınızda patatesli poğaça yapacağım. Şimdi güzelce ilk önce sütü ısıtmıştım. Şöyle ısıtmadan önce ölçmedim. Şimdi ölçeceğim. Bakalım kaç bardak süt varmış. 2 bardak süt, ılık süt arkadaşlar. Hemen şöyle. Şöyle bir bardak da su. Ilık su bu da. Birazcık fazla gitti sanırım. Hemen sütle suyun üzerine hamur mayası, bir tane hamur mayası dökeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Mayanın üzerine de 2 yemek kaşığı toz şeker. Bu sefer ölçüyü bu şekil yapacağım. Bakacağım nasıl olacak. Eğer bu şekilde güzel oluyorsa aynı şekilde devam edeceğim poğaçaya. Çünkü daha artık eskisi gibi fazla yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle iki parmak eksik bir su bardağı sıvı yağ. İki parmak eksik. Bakın şurada görüyorsunuz zaten. Hemen onu da ilave edelim. Güzelce. 2 yumurta kırdım. Sarılarını üzerine süreceğim. Akını da hamura katacağım arkadaşlar. Tabii ki yumurtaları kırdıktan sonra kabukları ben biriktiriyorum. Bunları bahçeye atıyorum. Bunları da atmayın. Çiçeklerin dibine, bahçeye atabilirsiniz. Böyle kullandığımız yumurtaların kabuğunu biriktiriyorum. Bunu da demek istiyorum. Bir yemek kaşığı da tuzum var. Tuzu en son dökeceğim. İlk önce güzelce bunu karıştıralım.
Şimdi bütün malzemeleri karıştırdım arkadaşlar. Burada tam 6 su bardağı unum var. Bakacağım, bu yeterse 6 su bardağı kullanacağım. Yetmezse takviye yapacağım. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hepsini döktüm. Sanırım biraz un daha istiyor. Evet arkadaşlar, hemen hemen 1 kilo un gitti. Şimdi hemen tuzunu da şöyle ilave edelim. Birazcık unuttum, erken koymadım tuzu. Şimdi koyayım. Hemen hemen 1 kilo un oldu. Çünkü unun kaliteden kaliteye fark var. Hani benim günlük kullandığım unla yapıyorum. Öyle özellikle özel bir böreklik, bilmem baklavalık un değil. Elimde ne varsa onunla yapıyorum poğaçayı. Ama gayet de güzel oluyor. Her undan da poğaça yapıyorum. Çok fazla da olmadı yani. Şimdi hemen bunu toparlayalım, gelelim arkadaşlar. Siz bir yere gitmeyin. Evet, hamurum güzelce dinlendi. 15-20 dakika beklettim. Bakın hemen dinlendi. Fazla mayalandırmadım. Şimdi şöyle yarısını yoğurma kabıma alacağım. Şöyle kenara alarak dinlendirmeyi sağlayacağım. Birazcık orada daha dinlensin, daha güzel olur.
Bir tane yine yapalım. Şöyle yakın çekim yapalım. Yağ sürüyorum. Yani bir hamurdan iki çeşit böyle poğaça yaptım desenli desenli. Yine patatesten şöyle bastırarak koyalım kenara. Bu şekil böyle büzdüre büzdüre şöyle gül şeklini alıyor ve burayı böyle toparlayacağız arkadaşlar alttan bu şekil. Bakın böyle elimle de bastıracağım. Hemen kenarda dursun bunlar.
Hemen son poğaçamı da yapalım sizle. Yine yağ sürelim içine. Katı yağ sürerseniz daha güzel olur. Tereyağı, katı yağ. Şu an benim yumuşak katı yağ olmadığı için unutmuşum dolaptan çıkarmayı. Çok sertti. Şöyle kenar kısmına koyuyorum. Böyle yuvarlayarak bakın dondurma küllahsı gibi oldu. Gül gibi oldu. Şöyle yine büzdürerek bu şekilde böyle elime bastırarak arkadaşlar şöyle tezgahıma koydum. Bunları şimdi tepsiye alacağım. Şöyle de yakın çekim yapalım. Çok da şahane gözüktüler. Bakın. Poğaçalarımı üzerine güzelce bezle kapatmıştım. Çok güzel kabarmışlar. Bakın. Şimdi hemen yumurta sarısını süreceğim. Şöyle yumurta ayırdım. Yumurta sarısı vardı iki tane. Onu güzelce çırptım. Üzerine süreceğim. Fırını da ayarladım 180 dereceye. Hemen pişirmeye vereceğim arkadaşlar. Çünkü çok kabarmış. Çok da şahane oldu hamurum. Birazcık şu poğaçalarda zorlandım ama yine de güzel oldu. Hemen poğaçalarım çıktı. Şöyle üzerine de sıvı yağ kaseye koydum. Hemen sıvı yağ şöyle sürdüm. Birazcık yumuşasın. Piştikten sonra çok az sıvı yağ sürerseniz poğaçanız daha güzel yumuşak olur ve daha güzel lezzetli olur. O kadar sıcak ki çok güzel kızarmış. Diğer tepsimi de fırına sürdüm. O da pişsin. Piştikten sonra tekrar görüşürüz.